Evet canlar, inşallah iyisinizdir. Çok kısa bir ses kaydı yapmak istedim. Bir şey fark edelim istiyorum aslında. Çünkü dilimizin altındayız, orada gizliyiz ve söylemlerimizle inanılmaz perdeliyoruz kendimizi. Şöyle ki, insan dediğimizde beşeriyetin ötesinde, o yüce makamda insan dediğimizde anda duran ins diyoruz yani. Vakit andan ibaret ve biz zamandayız. Ancak anda duran ins dediğimizde yine zamanda devinen bir form içerisinde görünen ancak bilinç olarak kamil insan düzeyine gelmiş, vakti an olmuş ve anda göz bebeği olmuş olan varlık alanına biz vurgu yapıyoruz. Şimdi sürekli olarak saf bir bebek farkındalığında olmak ve öylelikle göklerin melekutuna girebileceğimizden bahsediyoruz ki bu söz Hazreti İsa'nın sözü. E peki göklerin melekutu dediğimiz o bilinç boyutu, saf bilinç biziz. Öyle ya, o saf bilince ulaştığımızda melekut alemine, o gök alemine girdiğimize göre biz zaten o bilincin kendisi olmuyor muyuz? Sadece fark etmeniz için kavramsal anlatımlarda herkes bunun farkında ama biraz derinleşelim. Fark edelim, orada olalım. O saf bilinç benim, sensin. Onlar, bunlar, şunlar saf bilinç. Bilse de bilmese de. Yerlere ve göklere isteyerek ya da istemeyerek gelin dedik, isteyerek geldik dediler. Farkında olmak mesele. Çünkü farkında olduğunuzda ızdırap sona eriyor. İşte o zaman cennetler ve cehennemler kalkıyor ve tevhid cenneti açığa çıkıyor. Yani saf bilinç noktasından bir seyirle ancak tevhid cenneti açığa çıkıyor. Ve saf bilinçte bir ben algısı yok, bir bebekte ben algısı yok dedik. Peki saf bilinç sizseniz, o saf bilinç, bilinç diyorum bakın. Ben olmasa da orada o ilk akıl var ya, o ilk nur, orada saf bir bilinç var. Ve o saf bilinç görüyor ya rüyayı. Ve gerçekten en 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 kamil rüyayı insan manasını kuşanabildikten sonra görüyor ya, çünkü ana temas gerçekleşiyor. Çünkü beşer zamana tabi. Eğer insan manasını kuşanabilirseniz ne olur o zaman? O saf bilinç en saf haliyle bu dünde kalacak olan rüyayı eğer biz konumuz yaparsak ki tabakadan tabakaya, halden hale geçeceğimiz nice nice alemler var. Bu en alt düzlemde insan manasını kuşandığınızda bu dünyaya o saf bilinç ki o sizsiniz, kendiniz form alarak o gözle O formdaki insle, göz bebeğiyle ki bütün vücudu artık o noktada o varlık alanının göz olmuştur. Ne yapar? Onun adına, yani gökteki yerde, yani siz yerde bir bedenin içinde seyre dalarsınız. Yani yerde o saf bilincin kendisi olarak, dikkat edin, saf bilinçten bahsediyorum. Burada kastım zat değil. Burada kastım benliksiz bilinç olarak tanımladığımız kendi hakikatimiz. İşte bu farkındalık, o saf farkındalık bizde oluştuğu anda kendimizi tanımış olacağız. Çünkü bilinç o raf bilgisi olarak kaldırın dediğim o videoda anlattığım üzere o boyutta var olur. Yani bilincin var olduğu boyut, ruhun var olduğu boyuttur. Yani orada hakikati olarak hakikati Muhammedi, akıl olarak aklı evvel olarak tanımlanan bir boyut var. Ve bilinç orada var oluyor. Ve bilinç var olduğu, kendisini doğuran boyuttan ötesine yol bulamaz ki. O yüzden zatı bilinemez. İyi de o ilk nur, o ilk akıl, o ilk bilinç, o bilinç arşın altında kendinden kendini seyrediyor, form alıyor. Ve forma girmiş her şeyi ancak insan üzerinden, o saf bilinç halinden seyredebiliyor. Lütfen derinleşelim. Eğer bu durumu tam olarak idrak edebilirsek, sadece bir perde olduğumuzu, sadece bir berzah varlığı olarak zannettiğimiz bu benin burada olduğunu fark ederiz. İşte o yüzden külli aklında neden terk edilmesi gerektiğini anlayabiliyor muyuz? Tamamıyla saf, tamamıyla benliksiz olarak berzah varlığı olabilirsiniz. O yüzden Cebrail'i mana mutlak olarak terk ediliyor Miraç hadisesinde. Ve bu açığa çıktığında birim için işte o zaman zaman çöker. Oyun biter.
Ve hakikatinde bir algı olarak, tamamıyla saf olarak yaşamda bir nüve, bir zerre, bir görünen değil, yaşamın bizatihi kendisi olduğunu fark edersiniz. Yani kendiniz olduğunu. Aslında hani çok basit bir örnek vermişti bir can son Zoom toplantımızda. Ben bu yaratım boyutlarına baktığım zaman aslında her şeyi katı sıvı gaz olarak algılıyorum abla demişti. Aslında çok doğru. Aşağıların aşağısı olan bu alemde bir beden formunda en kesif halimizle belki de katı olarak izafi bir benlikte bir kişi kaydında biz ne yapıyoruz? Kendimizi buluyoruz ve bu bedenin içerisinde zihinsel olarak düşünen bir zihin olarak önce belki izafi kimliksel ama sonra mutlak ben açısından da yine bakacak olsak yine gece gündüz olarak algıladığımız bir alemi okuyoruz. E ne oluyor bu sefer? Yine düşünce düzleminde oluyoruz ister istemez. Çünkü bir benlik algısı hala var bizde. İşte burada belki akışkan, yani düşüncelerin akışı bazında değerlendirdiğimizde sıvı bir formda oluyoruz belki. Tamamıyla tanımlar üzerinden, örnekleme üzerinden teşbihi bir anlatım yapıyorum şu an. Ancak katı, sıvı ve gaz dediğimiz noktada dikkat edelim. Gaz dediğimizde işte orada hiçbir tecellinin yahut da tezahür diyelim yahut da form alma diyelim açığa çıkmadan önceki o saf bilinç boyutuna işaret ediyoruz. Kısacası form almadığımız o halimiz, o saf bilinç halimizi en katı kesif olarak göründüğümüz bu dünde kalacak olan rüyada mana olarak, idrak olarak açığa çıkarabilirsek, işte o zaman bir arayüz olarak zannettiğimiz bu benle, dikkat edin bu ayrımı yalnız kaçırmayın çünkü hakikatinde o saf bilincin, o tüm yaşamı var eden hakikatin kendisisiniz siz. Ve kendinizden kendinizedir. Bütün ne varsa bu illüzyonun içinde var olan ve yaşanılan. Evet canlar, biraz zorlamış olabilirim sizi bugün. Kimileri diyecek ki aynı şeyleri anlattın. Kimileri de diyecek ki ne diyor bu kadın? Nasip. Mutlaka hata kusur ettik. Haddimizi fazlasıyla aştık. İnşallah affınıza sığınıyoruz. Selametle kalın demek istiyorum. İnşallah feyzi bereketi çok çok yüksek bir gün olur. Hepimiz için.